İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Manisa'daydı. Salihli ilçesinde esnafı ziyaret edip sorunlarını dinledi. Seçmene seslenen Akşener hükümetin tarım politikasını eleştirdi.
Vay bu nasıl güzel bir şey ya. Evet. Allah'ım sen koru. Sizin için hazırlandı. Ay, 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 ay ben seni yerim. Ben seni yerim. Hop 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 hop.
Esnafı ziyaret etti, sohbet edip sıkıntılarını dinledi.
Eti ne kadar sürede alıyorsun?
Eti alamıyorum, ben söyleyeyim. Kıyma alıyorum, onu da mesela 50-30 liralık da vermiyorlar.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Manisa'daydı. İlk adresi Salihli ilçesi oldu. LGS sınavına giren genç bir kızın test kitapları pahalı, alamadım sözleri Akşener'i üzdü.
Ben bu sene LGS'ye girdim ve ben hiç test çözemeden girdim LGS'ye. Ben adamamaktan çok korkuyorum. Yapamamaktan çok korkuyorum ben.
Esnaf ziyaretinin ardından ilçe meydanında seçmenlere hitap etti. Hükümetin tarım politikaları hedefindeydi.
24 milyar lira sizin cebinizden, bizim cebimizden alındı. Telekom üzerinden Haririlere verildi. O 24 milyar lirayla ne yapılırdı? Bir yıl boyunca sabah kahvaltısı, öğle yemeğini devlet okullarında okuyan ilkokul, ortaokul ve lise talebelerine ücretsiz verebilirdi. Nisan ayında gübresini atamamış çiftçinin bedava gübresini sağlayıp ilaç atmasını sağlayabilirdi. Yapmadı. Ama Haririlerin cebine, sizin cebinizden, hazinemizin cebinden aldığını koydu. İtibardan tasarruf edilmez dedi. Elbette haram olsun, zıkkım olsun.
Erken seçim çağrısını yinelerken mesajları sertti.
Devlet demek, açını doyurmak, çıplağını giydirmek demek. Saraylarda yan gelip yatmak demek değil. Bunlar kul hakkıdır. Az kaldı, birlikte el ele verip bu harami düzeni beraber yıkacağız.